Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda e, sizlere Show Jumbo yavrumuzu göstereceğiz ve e, üretimhaneye gerçekten en lazım olan şeyi buldum arkadaşlar. E, henüz iki gündür kullanıyorum ama bana <laughs> bir aylık yardımı oldu diyebilirim. Gerçekten hepinize önereceğim. Birazdan da e, göstereceğim şov yavrularımızı gösterdikten sonra. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki takımımızın yavrusu çıktı. Ee, o yavru buradaki yavrulardan birisi ama şu anda hangisi bilmiyoruz. Çünkü Japones bakıcılık yapıyor arkadaşlar. O yüzden bilmiyoruz. Yani buradaki bizim e, koca kafa mı diyelim, hayvan mı diyelim, ne diyelim bilmiyorum. Bunun ilk yavrusu Allah'a şükür sağlıklı bir şekilde çıktı. Gördüğünüz gibi e, şu kuşun e, gerçekten yavrusunu çok merak ediyorum. Yani hepsinden çok o kuşun yavrusunu merak ediyorum. Ondan sonra arkadaşlar e, burada yine aynı şekilde bir tane şov yavrumuz çıktı. Bu da yine aynı şekilde gördüğünüz gibi inşallah e, güzel bir şekilde büyümeye devam ediyor. Bakalım inşallah bunu da alacağız gibi duruyor. Bayağı bir büyüdü çünkü. Ondan sonra arkadaşlar e, mavilerimizin çıktı mı bir bakalım. Ben de bakmadım çünkü bugün gerçekten bayağı yoğunduk. E, özellikle Karadeniz Pet kısmında. Daha önce çıkmamış ama e, güzel bir haber vereyim. dört yumurtası dolu diyorduk ya. beş yumurtası da dolu arkadaşlar. Buradaki e, güzel oğlumuzun da beş yavrusunu e, inşallah güzel bir şekilde büyütürüz, alırız. Ondan sonra arkadaşlar şimdi şuraya geleceğiz. Buraya da ben hiç bakmadım. İnşallah kötü bir sürprizle karşılaşmayız. Şöyle bir bakalım. Evet, şu anda herhangi bir kötü sürpriz yok. Ee, şöyle gösterelim. Buradaki şov yavrularımız da büyümeye devam ediyorlar. bir, iki, üçü de mi acaba yok. İkisi muhtemelen babadan geliyor. Ee, ki bildiğiniz gibi babanın kanı demiştik ki üst vasıf bir e, show jumbo'dan gelme bir erkek demiştik. İnşallah kendisinin de kendisi gibi yavruları da gayet güzel olur. Bu arada burayı bantlamamın sebebi e, açıyor. <laughs> Yani e, yuvayı kaldırıyor dişi. Yani üçkağıtçılık yapıyor. İnşallah bize sıkıntı çıkartmasın. <laughs> Ama bantlıyorum. O yüzden e, kaldıramıyor. Ya buradaki problemi de bu şekilde çözdük. E, buradaki dişimiz de yuvada yatıyor arkadaşlar. Yuvaya girmeler çıkmalar başladı. E, bunlara ben e, beş gün E elli, peşinden üç gün boş, e, üç günde Fertivit geçeceğim. Her şeye rağmen. Ondan sonra buradaki erkeğimizi tekledik arkadaşlar. E, buna da eşini atacağız. Bir süre burada egemenlik kurduktan sonra buradaki erkeğimize de inşallah e, güzel dişisini attıktan sonra buradan da yavru yumurta bekleyeceğiz. Evde muhabbetin e, kardeşimizden aldığımız kuş yumurtlamış ama kafesin dibine yumurtlamıştı. E, kırmış daha doğrusu, öyle söyleyeyim, yere yere düşmüş yumurta. E, ama yuvada yatıyor. İnşallah orada da herhangi bir problem yaşamayız. Bu arada Lacewing Japones'in de e, yavrusu çıkmak üzere arkadaşlar. Burada üç yumurtamız dolu. İnşallah buradan da bir Lacewing Japones çiftimizden de yavru almaya başlayacağız. Buradaki şovlarımızın da yine arkadaşlar yuvaya girmeleri çıkmaları başladı. Dişi yuvada yatmaya başladı. İnşallah buradaki şov jumbolarımızdan da yavru alacağız arkadaşlar. Bu da gayet güzel. Şu anda hiçbir hareket olmayan show jumbo takımımız ee, bir tek buradaki bizim yavrularımız var. Ama şöyle söyleyeyim, buradaki çiftimizin de yine e, yuvaya dişisi giriyor. E, ben hatta iki gün önce falan Hasan Hoca'ya video attım e, girerken. Bu arada buradaki şovlar hepsi burada değil arkadaşlar. Hasan hocamıza da bildiğiniz gibi üretimhane açtık. Hasan hocamızda da şu anda beş altı çift var. Ee, önceki videoda e, dört beş mi dedim, üç dört mü dedim ne? Hasan Hoca da yorum atmış, hatta bana da söyledi reis eksik söylemişsin diye. Orada da hem yumurtada hem de iki takımda da şu anda yavru var. Ee, bilginiz olsun. Yani elimizde ortalama buradakilerle beraber yirmi yirmi beş adet show jumbo yavrumuz, bizim kendi show, show jumbo yavrularımız geliyor. Ee, yani bilginiz olsun, salmadakiler hariç. Bildiğiniz gibi salmamızda da şurada e, iki tane kızımız yatıyor. Maşallah erkek gibi dişiler. <laughs> Ondan sonra yine aynı şekilde burada da e, şov yavrumuz gördüğünüz gibi. E, burada da yine aynı şekilde şov yavrumuz. Şurada da aynı şekilde şov yavrumuz. Burada da yine aynı şekilde bizim şov erkeğimiz. Bunun da son artık bir iki ayı, ya bir ay bile diyebiliriz, tüyü bittiği anda eşli arkadaşlar. Sonra buradaki gri şov yavrularımız da yine aynı şekilde var. Yani elimizde otuz otuz beş adet show jumbo yavrumuz olacak bizimkilerle beraber. Ee, ve de iki kümesi de dediğimiz gibi komple şov ve Lacewing Japones'e dökeceğiz arkadaşlar. Şunu tekrar çalıştırayım. Nem yapıyorum bu arada kümese. Gece e, kapatmadan önce ışıklarını nem yapıyoruz ki sultan yavruları, sevda yavruları, cennet yavruları güzel bir şekilde çıksınlar herhangi bir problem yaşamadan diye. Ve şimdi arkadaşlar size mucize <laughs> makineyi gösteriyorum. Gerçekten üretimhaneye aldığım ee, ve Yani en güzel şey diyebilirim. Yani üretimhaneye aldığım en güzel şey diyebilirim. Ve geliyoruz hazırsanız. İşte bu. Bulaşık makinesi aldık arkadaşlar üretimhanemize. Ee, yani gerçekten çok güzel. Hem programları falan filan acayip iyi. Hem içi geniş. Şöyle söyleyeyim size, sulukları böyle ön yıkamaya atıyorsunuz. on beş dakikada pırıl pırıl yapıyor. E, follukları ve yer mamalıklarını e, bir saatlik programı var. elli elli beş derece arasında yıkıyor. E, ve gerçekten hiç uğraşmıyorsun. Direkt kurumaya bırakıyorsun. Gördüğünüz gibi e, şöyle bu tam bir işkenceydi ve artık e, tam bir e, şeye döndü. Yani şuradan şuraya koyuyorsun, olay bitiyor. Nasıl yapıyorum? Şöyle. E, bildiğiniz gibi zaten bulaşık makinesi tabletleri var arkadaşlar. Bu arada cihazın kurutması da var. Öyle bir güzelliği de var. Ondan sonra buraya yerleştiriyorum arkadaşlar ürünleri. Üretimhanesi olanlar ve e, hani yoğun üretimhanesi olanlar gerçekten kesinlikle ve kesinlikle alsınlar arkadaşlar. Yüzde yüz önerimdir. Yani sulukları şuraya takıyorsun. Bak, tamam mı? Tak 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 diye. Diğer mamalıklarını e, bir tarafının içi bu tarafa, bir tarafının içi bu tarafa olacak şekilde koyuyorsun. Dizmesi çok önemli. Biz ilk başta yapamadık. Hasan Hoca dedi ki böyle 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 böyle. Ee, o şekilde yaptık ve gerçekten sonuç mükemmeldi. Ee, sadece şunların dönmesine dikkat ediyorsunuz. Ondan sonra gerisi bunda. Şuraya tableti koyuyorum. Ondan sonra Virkonslu su hazırlıyorum. Tüm malzemelere sıkıyorum. Kapatıyorum. Başlatıyorum. <laughs> Ve şuraya diziyorum. Gerçekten e, hani veli nimet. Gerçekten veli nimet. Yani şurada şu ısıtıcı neyse bu o kadar var arkadaşlar. Yani abartmıyorum, bakın gerçekten şu o kadar var. Yani e, evinizdeki bulaşık makinesinde yapmayın. <laughs> Onu söyleyeyim. Çünkü dışkı falan olacağı için he şöyle herhangi bir problem olmuyor, kalmıyor. Yani bu makineden makineye göre değişebilir. Yani gördüğünüz gibi makinenin içi pırıl pırıl, herhangi bir dışkı falan yok. Temizliyor. Evdeki makinede hani kaliteli bir makine ise bence yapmaya gerek yok. Ben iyisini buldum. Hani ee, bir tanıdığımızdan aldık. Bir öğretmen arkadaşımızdan aldık. O yüzden bize hem uyguna geldi hem de böyle beş altı programlı kurutmalı bir makine denk geldi. O da gayet güzel oldu. Siz de bu tarz böyle e, kurutması olmasa da hani sizin için çok bir problem olmaz. Ama en azından böyle hani ön yıkamalı ve işte süresini seçebildiğiniz yani beyinli makineler e, alır, alırsanız daha iyi olur. Öyle hani basmalılar falan seçemiyorsunuz, edemiyorsunuz. O yüzden bu biraz daha iyi olacaktır. Alacak veya almayı düşünenler için gerçekten çok güzel bir ürün arkadaşlar. Bulaşık makinesi. <laughs> Yani bugün sulukları attım. Bakın sulukların hepsi e, şöyle göstereyim arkadaşlar. Pırıl pırıl. Yani ondan sonra bir de akıllı yemlikler boşalsın bir tur. Ondan sonra hepsine mama vereceğim. Sonra komple akıllı yemlikleri önünden alıp bir de komple akıllı yemlikleri yıkayacağız. Şu anda e, üretimhanenin tüm follukları tertemiz. Yani hem de bir saat sonra siz atıyorsunuz. Mesela işte folluğu attın ya, hemen yemleri koy, sulukları koy falan filan, az otur bir çay iç, her şey hazır. Ama diğer türlü ne oluyor? Şu an bir de su soğuk, demir gibi. Yani elinizde yok işte önce sıcak suya sonra soğuk suyla durula, ondan sonra bezle sil kurut veya işte kurumaya bırak, uğraştırıyor. Du. Ama artık uğraştırmıyor. Gerçekten çok güzel oldu. Ee, şu dişimiz gerçekten e, bu dişimizin de yavrusunu çok merak edeceğim. Eğer ki elimizde fazla yavru miktarı olduğunda oynamaya başlayabileceğimizde arkadaşlar, bu dişiyle ya bu erkeği ya da şu erkeği eşlemek istiyorum. İnşallah imkan olur. Şu anki gerçekten bayağı bir show jumbo yavrumuz olacak. O yüzden e, güzel. Yani maşallah demeyi unutmayın. O yüzden oynayabiliriz istediğiniz gibi. Sizin de önerileriniz varsa arkadaşlar aşağıya yazmayı unutmayın. Abi şöyle yapabilirsin, abi böyle yapabilirsin gibi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. İnşallah beğenmişsinizdir. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ve w w w nokta karadeniz pet nokta net adlı kanatlı hayvan alışveriş web sitemize hepinizi bekliyorum. Bu arada yeni ürünler eklenecek. Ee, yeni ürünlerden e, benim de merakla beklediğim ve kümese geçeceğim Versele Laga'nın sarımsak yağı geliyor. O da çok önemli bir ürün. Bu arada toprakla ilgili geri dönütleriniz çok güzel. Abi işte mama yarım kalıyordu, şu anda hepsi bitiyor diyenler oldu. Gerçekten de öyle. E, yenmeyen mamaların içine toprak atın ve deneyin arkadaşlar. Bu ürünler de yine aynı şekilde karadeniz pet nokta net'ten alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.